Bugün 23 Nisan, hep neşe doluyor insan.
23 Nisan. Kalpler sevgiyle dolsun, bütün dünya bunu duysun. Çocukların yüreğinde hep Mustafa Kemal olsun. 101 yaşında çınarımız, onunla geldi baharımız. Biz çocuklar yarınlara hep umutla bakacağız. Atatürk'ün armağanı, unutma 23 Nisan'ı. Bayrakla donat vatanı, mutlu yaşa bayramını. Geleceğin temeli için, meclisin devamı için. Bu ulusun egemenliği için yürüyelim çocuklarla yarınlara. Mutlu olsun, kutlu olsun, yüreklere sevgi dolsun. 23 Nisan hepimize ışık olsun, umut olsun. Tüm dünya çocuklarının 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Bizim bayramımız, bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bu günleri verene. Bizim için harcanan, boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Hep neşe doluyor insan.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten el sanacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çakma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. 23 Nisan, 23 Nisan için bütün yurtta tören var. Okulda toplanmış bu nedenle çocuklar. Hepsi mutlu, güvenli, ışıl ışıl bakışlar. Türk çocuğundan bugün büyük neşe, sevinç var. Yanlarına yaklaşıp dinleyelim onları. Bugünden söz ediyor. Çocuklara ayrı ayrı 23 Nisan kutlu olsun, sizleri seviyorum.
Bugün günlerden 23 Nisan, atamızdan çocuklara armağan. Sadece bize değil, yüce atamızdan tüm dünya çocuklarına armağan. Artık sokaklarda olamasak da üzülmeyin arkadaşlar. Bayraklarımızı sevinçle camlara asalım, coşkumuzu gösterelim tüm dünyaya. Ne mutlu Türk'üm diyene.
23 Nisan, sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her anı, geldi çocuk bayramı, Atatürk armağanı, yaşa 23 Nisan.
23 Nisan, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan, süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı. Yaşa 23 Nisan.
23 Nisan. Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusun. Sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun. Yaşasın 23 Nisan. Bugün gençlik günüdür. Türklerin düğünüdür. Milletimin önüdür. Yaşasın 23 Nisan. 23 Nisan'ınız kutlu olsun.
23 Nisan gelince aklıma özgürlük gelir her zaman. Esaret sürülmesin alnıma, başımın tacısın 23 Nisan. Bayrağımız hür dalgalandıkça Anadolu dünyada en güzel vatan. Şehitlerimiz saygıyla anıldıkça milletimin inancısı 23 Nisan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeli doluyor insan.
Bugün 23 Nisan, neşe doluyor insan. Bugün Atatürk bize armağan etti. Bugün 23 Nisan.
Bugün 23 Nisan. Koşarım, bağırırım, beğenirim, seçerim, giyinirim, gezerim, coşar, eğlenirim. Bugün bize armağan, senin sayende atam. En güzelleri giyelim, bugün 23 Nisan. Cumhuriyeti kurdun, işte bu güzel günde. Özgürlüğü de verdin, bugün 23 Nisan. Çocuklara armağan, bu eğlenceli bayram. Unutulmasın bugün, bugün 23 Nisan.
Baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel 23 Nisan. İnanarak yürekten hız aldık Atatürk'ten, bizi ona yükselten bir el 23 Nisan.
Bugün 23 Nisan. En güzel şiirleri okuyalım bu bayram. Sevinelim, coşalım bugün 23 Nisan. İşte neşe, işte haz. Bundan ünlü gün olmaz. Bu ne güzel şeref şan. Bugün 23 Nisan. Bugün 23 Nisan toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu, Yılmaz bir ordu kurdu.
Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdum. Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız. Türk çocuğu gül sevin, yaşa yurdunda emin. Bugünü an bayram et, bugün senindir senin.
Kalktım baktım takvime, bugün 23 Nisan, neşe doluyor her insan. Kimi sahnede dans eder, kimi ise neşeyle çocukları seyreder. Çocukların günü o gün, hiçbir çocuk üzülmez. Çünkü atamızdan armağan bize 23 Nisan. Tüm çocukların Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
23 Nisan doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yerde yükseldi Türk'ün sesi.
Bunu her çocuklar kutlayalım sevinçle. Egemenlikte yaşar hep verirsek el ele. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve
Çocuk Bayramımız
kutlu olsun.
23 Nisan demek, neşeli yürekler, birleşen eller demek.
23 Nisan'da doğdu Millet Meclisi, işte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi. Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle, egemenlikle yaşar, hep verirsek el ele.
23 Nisan bu bayram bizlere atamızdan armağan. Sevinelim çocuklar. Bugün 23 Nisan şanlı bayrağımızla donatalım dört yanı. Büyük coşku içinde kutlayalım bayramımı.
Çok sevinçliyim bugün. Geldi 23 Nisan. Süsledik dört bir yanı, kutlu olsun bu bayram. Bugün 23 Nisan. Atam kovdu düşmanı. Özgürlüğe kavuştuk. Yaşasın 23 Nisan.
Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Fakat kimsenin çocuk bayramı yoktur. Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. 23 Nisan herkese mutlu olsun.